Adadex token Trust Wallet cüzdanınıza nasıl alınır? Beni iyi dinleyin. Trust Wallet cüzdanınıza nasıl B N B gönderirsiniz? B N B Smart Chain ağına geliyorsunuz. Burada al butonu var. Bakın al butonuna basıyorsunuz. Cüzdan adresinizi buradan kopyalıyorsunuz. Hemen Binance borsasına giriyorsunuz. Bakın üst tarafta çekme diyor. Görüyor musunuz? Cüzdanınıza girdikten sonra üst tarafta çekme diyor. Çekmeye basıyorsunuz. Buradan B N B'yi bulacağız. B N B'ye basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Trust Wallet cüzdanınızdaki adresi buraya yapıştırıyorsunuz. B E P yirmi olacak. B E P iki değil. B E P yirmi. Onayla diyorsunuz. Ne kadarlık mesela bir B N B veya beş B N B, artık ne kadar göndermek istiyorsanız burayı dolduruyorsunuz. Şu aşağıda çekme butonu var. Çekme butonuna bastıktan sonra ve doğrulama işlemlerini yaptıktan sonra sizin Trust Wallet cüzdanınıza B N B'niz gelecektir. Arkadaşlar Trust Wallet cüzdanınıza girdikten sonra aşağıda tarayıcı bölümü var. Tarayıcı bölümüne basıyorsunuz. Videonun açıklamalar kısmındaki Adadex web sitesinin linkini tarayıcı bölümünden açıyorsunuz. Ben daha önce açtığım için buralarda bir sürü Adadex sitesinin linki var. Ben hemen şimdi buradan siteye giriş yapıyorum. Adadex'in resmi sitesine buradan giriş yapıyorum. Türk bayrağına buradan basarak menüyü Türkçe diline çeviriyorum. Aşağıya iniyorum. Burada direkt satın alma kontrat adresi var. Bu adresi buradan kopyalıyorum. Şimdi cüzdana geri geliyorum. Sol alt tarafta cüzdan yazıyor. Buraya basıyorum. B N B Smart Chain ağına geliyorum. Gönder diyor. Gönder butonuna basıyorum. Kopyalamış olduğum kontrat adresini buraya yapıştırıyorum. Ne kadarlık almak istiyorum? bir B N B veya sıfır virgül sıfır bir B N B. Sonraki diyorum. Ne kadarlık alırsanız onun karşılığındaki Adadex token sizin cüzdanınıza gelecek. Şu an bende B N B olmadığı için, gerçi ben Trust Wallet kullanmıyorum. MetaMask kullandığım için MetaMask'tan alıyorum. Trust Wallet'tan alamayan arkadaşlar için gösteriyorum. Sonra aşağıda ileri ileri butonuna basarak kolay bir şekilde tokenlerinizi almış oluyorsunuz. Şimdi geri gelelim. Arkadaşlar aşağı indiğiniz zaman Adadex'i MetaMask ve Trust Wallet cüzdanına ekle butonu var. Burayı görüyorsunuz değil mi? Biraz daha aşağı iniyoruz. En aşağıya iniyoruz. En aşağıya iniyoruz. Bakın burada Go to Token Contract Address B S C Scan yazıyor. Buraya basıyoruz. Biraz daha aşağı iniyoruz. Bakın burada kontrat adresi çıkıyor. Bu kontrat adresi cüzdana ekleme, yani tokeni cüzdana ekleme kontrat adresi. Bunu buradan kopyalıyoruz. Tekrar cüzdana geliyoruz. Bakın ana sayfaya geri geliyoruz Trust Wallet'ta tokenlerin olduğu yere. Bakın üst tarafta artı butonu var. Artı butonuna basıyorsunuz. B N B Smart Chain ağına geçiyorsunuz. B N B Smart Chain ağına geldikten sonra kontrat adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Otomatik olarak zaten çıkıyor. Adadex sembol Adadex ondalık on sekiz. Kaydet butonuna basıyorsunuz. Ben basmayacağım. Ben de ekli olduğu için. Kaydet butonuna bastıktan sonra tokeniniz ekleniyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi Adadex B E P yirmi cüzdanımıza eklendi. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada iki tane kontrat adresi var. Şuradaki adres doğrudan satın alma adresi. Buradan token alıyorsunuz cüzdanınıza. Yani bu kontrat adresine B N B göndererek token alıyorsunuz, cüzdanınıza geliyor. Aşağıdaki şu Go to Token kontrat adresi bölümüne basıyorsunuz ya. Buradaki çıkan kontrat adresi de cüzdanınıza tokeni ekleme kontrat adresidir. Bu iki kontrat adresini de videonun açıklamalar kısmında bulacaksınız. Bol kazançlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.